Evet arkadaşlar. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu arada arkadaşlar ne yapıyoruz diyeceksiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz bir Suudi Arabistan savaşı yapmıştık. Ve orada pek fazla yararlı yani çıktık tabii ki de ama benim isteğime göre çıkmadık tabii ki de. Ya Allah Habibi. Allah ya Resulallah. Şöyle. Yani çok bir zaten savunma olmayacak emin olun buralarda çünkü ilk başta mağlup ettik. Yani çok kolay bir şekilde mağlup tabii ki de. Yani ilk başlarda da zorlamadı, sonunda da zorlamadı ama biz yine önlemimizi tabii ki de alacağız. Hiçbir rakibimizi küçümsemiyoruz. Hiçbir rakibi küçümsenmiyoruz. Of. Evet, şöyle 4, 3000 şuraya. Arkadaşlar evet, hadi bakalım. Bu arada bu final bölümü, haberiniz olsun. Final K. Son bir şey yapacağım bir şey var mı diye bakıyorum da. Hemen şöyle. Bu arada arkadaşlar ben geçen videoda söylemeyi unuttum. Arkadaşlar ben tam asimilasyonu yaptım sırada arkadaşlar bana Bangladeş savaş ilan etti. Bangladeş. Ben de savaş ilan edip en önemli topraklarından biri olan şöyle şurada görüyorsunuz bakın hatta. 22.000 ekonomi. Evet, şu 3000 ekonomi, 73.000. Yani topraklarını aldım. Bizim de bu tabii ki de çok işimize geldi. 880 794 bin böyle bir şeydi. Bayağı bir ekonomiye geldi yani bize. Formlayacağız arkadaşlar bu arada bu son bölüm dediğim bir Selçuklu'yu formluyoruz. Bu son savaşımız. Aga be. Selçuklu gitme bir yere. Artık gidiyoruz. Maalesef. Maalesef ayrılıyorum senden. Maalesef ayrılıyorum senden.
Bu arada arkadaşlar buraları zevkini alıyorum çünkü alacağım çünkü Arap Yarımadası'nın tamamen sahip olmak isteyen bir kişiyim. Mekke Medine var arkadaşlar. Bilen vardır. Bilen varsa yorum falan filan diyormuşum. Tabii ki de öyle bir şey yapmayacağım. Tabii ki de öyle bir şey yapacağım ben. Bir YouTube kanalı değilim. Ben bir eğlence kanalıyım. Dur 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 dur. Evet arkadaşlar. Bizim komşumuz Goran olmuş. Bir de o da var. Sıkıntı. Biliyor musunuz? Okula gidelim, gitmek istemiyorum. Beni okula gönderiyorlar arkadaşlar. Keşke. Yarın okula gitmem lazım. Çünkü ödev var. Ödevden kaçmamın sebebi arkadaşlar ödevi yapmadım. Neden? Çünkü malzemeleri alamadım. Gerçekten malzemeleri alamadım arkadaşlar. Yoksa hiçbir sıkıntı yok. Taramalı tüfek gibi söylüyorum. Taramalı yanında eser. Pataküte. Bakışlarım bakışlarım önüme bedel. Hiç ben değil. Biliyorum. Kafamızı yoruyorlar biliyorum. Aynayı seviyorlar biliyorum. Vardım yürüyorlar. Tıklayın bana kokunu yiyor. Çık ulan dışarı. Çık. Şu turu bize versen var ya çok iyi olacak. Oradakini alamadım ya, sıkıntı oldu biraz. Tabii ki de kaçacağı bir yer kalmadı. Her türlü aldık da. Kokunuzu yiyor biliyorum. Şurada yine hemen basalım. 6 ordu göndermiştik. Çok iyi. Çok iyi.
Ulan bir türlü alamadım ya Kıbrıs şurayı. Neyse ben aldım alacağım. Aa Kıbrıs almıyor. Ha dur şuradaki adayı unuttum ya. Hem şurayı unuttum. Hemen çık şuraları. Hem de şurayı unuttum. Koş. Bak ya tövbe. Bak ya şuraya çıkarım attı. Ay kaç orada nefret ediyorum bu huyların. Sana oyun ya. Ya salak mısın oyun sen? Beyinsiz misin nesin? Ha, Allah sana beyin vermedi mi be? Oyun ha? Orayı bu arada ben alırım. Daha ne toprağı var bu şerefsizin ya. Tövbe yarabbi. Hadi abi. Neyse ben anlaşmamı yapayım da. Anlaşmamı yaparım abi. Nasıl lan şuraları falan oğlum? Şuraları nasıl alamıyorum oğlum ben ya? Şşş, alo hey. Sen oğlum ne yapıyor? Lan manyak mısın sen? Dur bekle. Vur tövbe. Çık git şuradaki bir tane toprağım var bari tamam isin. Bunu alalım. Şimdi oldu mu yani? Şimdi. Oo şimdi dur bakayım. Allah Allah yine 5 kalıyor. Geri çevir lan. Bir şunu. Bir ben bir tamamen alayım bir şunu arkadaşlar. Allah Allah ya. Şaka gibisin oynuyor. Arkayı da orada bırakayım. Ama Afrika'yı da aldırdın ya, helal olsun ya gerçekten. Gerisini alırsın diye düşünüyorum. Allah'ım yarabbim bir o. Ben saldıracağım saldıracağım pezevenk.
Hemen şöyle. Ne yapıyorsa yapsın şimdi, tamam mı? Bak. Allah Allah Allah'ım. Çık şunları çıkar şimdilik. Şaka gibi midir nedir ya? Bak şimdi buralar benim için daha önemli. Ben buraya kadar alırım. Burayı ne yapıyorsanız yapın. Burayı ben almıyorum. Sonra şu üst kısımları ben alayım. Tamamdır. Bu kadar abi. 2 saat uğraştırdınız beni. Allah'ım ya Rabbim ya. Herkes bunu biliyor. Böyle. Hemen şu tarafa buralarımızı toplayalım, oradalar hata kısmına bakalım. Oralarımı şöyle şöyle.
Evet. Tamam artık bitsin şu çile. Olursun bit artık. Öldüm. Bir an hayal sıranı konuşamadım. Şöyle hemen. Evet arkadaşlar. Şöyle hemen. Ne istiyor? Bir de bize çıktı ya sıkıntı. Bir fazla can öldürmüyor. Vay maşallah. Yayılmasın da abicim. Ve vay yayılı vurdu bayağı bir şey. Kötü. Bana yayılmasın hiçbir şey ya. Tekrar. Duruyor. Her şeyi izleyip öyle arkadaşlar yapacağım. Su. Bizim mesela şu an ekonomimiz kaç? 1 milyon ulaşmış. Tam diyecektim var ya 1 milyon ekonomi olunca. Madem öyle 13 dakikayı geçmişiz. Şekillendir. Büyük Selçuklu İmparatorluğu. Lan dur. Peki arkadaşlar. Arkadaşlar bir vasal değiliz. Bir bizden başka böyle bir şey değil. Hepsi barışı bir vasal değil. Bütün sahibi Anadolu Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nu dünyada kurmuş bulunmaktayız. Ve artık Belize diye bir devlet kurmuş. Kuba. Kuba. Şuradaki Küba'ya tabii ki de geri çeviriyoruz. Şimdi Hati. İyi konuşuyormuş. Hati. Hati. Artık bizi Anadolu Selçuklu İmparatorluğuyuz. Neyse arkadaşlar, bu serimizin de burada sonuna geliyoruz finalde. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye. Bye.